Siz vadeli işlemlere yeni başlayanlar olarak bu video sayesinde tüm püf noktalarını öğrenip binlerce dolar kazanabileceksiniz. Herkese merhaba. Vadeli işlemler tarafında ilk başlayanlar için ilk defa pozisyon açmak istiyorsanız bu video sayesinde en temel adımlarını A'dan Z'ye öğrenebileceğiniz bir video olacak. Evet, şimdi soru cevap olarak ilerleyeceğiz. Mert hocam bana soruları soracak. Ben de cevaplayacağım. İlk sorudan başlayalım.
O zaman ilk sorumu soruyorum Ömer. Vadeli işlemler hesabı nasıl açılır?
Evet, çok güzel bir soru. Hemen Binance'in ana sayfasına geldik. Burada gördüğünüz üzere vadeli işlemler butonu var. U S D M vadeli işlemler veya Coin Me vadeli işlemleri seçebilirsiniz. Ama biz U S D tarafından gidelim. Coin tarafını da sonradan anlatırız. Kanal içerisinde zaten bunun videoları var. Oradan da bulabilirsiniz. Ancak en çok kullanılan kısım U S D M Futures, yani dolarla işlemler açabildiğimiz kısımdan buraya tıklayarak devam ediyoruz. Buraya tıkladıktan sonra sizi şöyle bir sayfa karşılayacak. Vadeli işlemler hesabı açın. Buradaki kısma Türkiye kodunu yazarsanız, burada Barış abinin anlattığı video da var. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoda yarım saat boyunca A'dan Z'ye anlatılan bir video. Şimdi ilk başlayanlar için anlatalım. Buraya Türkiye kodunu yazıyorsunuz. Hemen aç butonuna basarsanız vadeli işlemler tarafında yüzde on komisyon indirimli bir şekilde vadeli işlemler hesabınızı açmış oluyorsunuz. Tabii ki vadeli işlemler hesabı açmadan önce bir Binance hesabına ihtiyacınız var. Eğer Binance hesabınız yoksa hemen videonun açıklamalar kısmına gidip ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimli bir linkten kayıt olabilirsiniz.
Vadeli işlemler nedir? Nasıl kullanılır?
Vadeli işlemler kabaca anlatacak olursak elinizde on para var diyelim. Vadeli işlemler tarafında bu on parayı yüz olarak kullanabilir. on paradan kar edeceğiniz yüzde on bir T L olacaksa mesela on kaldıraçla kullanacağınız zaman bunu on katına çıkartabiliyorsunuz kazancınızı. Ancak aynı şekilde zararınızı da bu şekilde katlayabiliyorsunuz. Eğer güvendiğiniz bir pozisyon varsa aynı şekilde kaldıraç kullanıp kendi bakiyenizden daha fazla bir parayı kullanabildiğiniz için hem kar etme hem de zarar etme olasılığınız yükseliyor burada. Bu anlamda da güvendiğiniz bir pozisyona girdiğiniz zaman on katı kaldırıcı kullanmak sizin için avantajlı olabiliyor. Araştırmanızı yaptınız, iyice bir baktınız, bu diyecek ki buradan yükselecek bir hype var. Ee, Elon Musk bahsediyor, sallıyorum. Ondan sonra bu yükselmesi gerekiyor. Siz orada on kaldıraç kullanıp kazancınızı ona katlayabiliyorsunuz. Ama kaldıraç kullandığınız zaman da tüm paranızı kaybedebileceğiniz durumunda tabii ki es geçmeyin. Ve kaldıraçlı işlemlerin şöyle bir durum var. Sadece yükselirken değil, eğer bir coin'in düşeceğini de düşünüyorsanız o işleme de kısa pozisyon aç, yani short pozisyon girerek de düşerken de para kazanabiliyorsunuz. O yüzden vadeli işlemler kısmı bu noktada opsiyon sunduğu için çok avantajlı bir hale geliyor. Şimdi nasıl kullanılır kısmından üçüncü sorumuzla devam edelim.
Vadeli işlemler cüzdanına nasıl para aktarılır?
Evet, tabii ki işleme başlamak için bir para aktarmamız gerekiyor. Para aktarmak için hemen şurada gördüğünüz butona basıyorsunuz arkadaşlar.
Buna bastıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Gönderen kısmı yani vadeli işlemler tarafına aktaracağınız kısım. Buradan hangi cüzdanlarınızdan gönderebileceğinizi seçebilirsiniz. Genelde spot tarafından aktaracağımız için spot kısmını seçiyoruz. Alıcı kısmı U S D M vadeli işlemler kısmında işlem yapacağımız için U S D M vadeli işlemleri seçiyoruz. Diğer taraflarla ilgili de kanalda videolar var ama şu anda vadeli işlemler tarafını anlatıyoruz. O yüzden bu kısmı seçili oluyor. Şimdi bizim cüzdanımızda elli dolar görünüyor spot tarafında. Onu aktarmak için buraya tutar girebiliriz. İstersek de maksimum butonuna basarak spottaki tüm varlığımızı da U S D M tarafına çekebiliriz. Maksimum deyip onayla butonuna basıyoruz. Ondan sonra bakiyemiz vadeli işlemler tarafına geçmiş oluyor. Para aktarma işlemi bu kadar basitti. Diğer sorumuza devam edelim.
Vadeli işlemlerde kaldıraç ne kadar önemlidir?
Çok güzel bir soru. İnsanlar bunu en çok yanlış bildikleri sorulardan bir tanesi. Gördüğünüz üzere kaldıracınız bu kısımda duruyor. yirmi kat. Otomatik olarak yirmi katı olarak belirleniyor arkadaşlar bu arada. Kaldıraç seviyenizi de buradan ayarlayabilirsiniz. Her coin'e göre bu kaldıraç değişebilir. Biz burada Bitcoin'de yüz yirmi beş kaldıraca kadar kullanabiliyoruz. Ama belli başlı coin'lerde ya da volatilitesi yüksekse, çok hareketliyse bunlar sekiz kaldıraca kadar sınırlandırılabiliyor. Buradan kaldıracımızı ayarlayıp onayla butonuna basarsak o kadar bir kaldıraç kullanmış oluyoruz. Şimdi kaldıracı nereden ayarlayacağımızı öğrendik. Ama kaldıraç önemli midir? Gelin buna cevap verelim. Bitcoin üzerinden bir pozisyon açalım. Örnek bir pozisyon olsun. Örneğin biz piyasa emriyle gerçekleştirelim şu anda. Limit emir girerseniz bu arada daha düşük komisyon ücretleri ödersiniz. Piyasa emriyle direkt anlık fiyattan işleme gireceği ve daha hızlı olacağı için videonun devam etmesi açısından biz piyasa emriyle işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Limit emiri de gösteririz birazdan. Burada pozisyona girmek için ben bakiyemin yüzdelik çubuğu kısmından kullanacağım. Örnek veriyorum. Ne kadar bir bakiyem var? iki yüz dolar diyelim ortalama olarak. yüzde onunu seçersem burada bakiyemin yirmi dolarını kullanacak ve yirmi katı kaldıraçım olduğu için dört yüz dolar büyüklüğünde bir pozisyon açmış olacağım. Hemen açalım. Uzun pozisyon aç diyoruz. Hemen aşağıdaki kısma bizim pozisyonumuz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ortalama dört yüz beş dolarlık bir pozisyonumuz var. Gördüğünüz üzere burada yirmi kaldıraç kullandık ve pozisyon büyüklüğümüz dört yüz beş dolar. Kaldıracımız yirmi katı. Bunu aklınıza yazın. Burada piyasa butonuyla hemen hızlı bir şekilde kapatalım. kırk dört saatte kar ettik. Allah bereket versin. Ondan sonra tekrardan yukarı geliyoruz. Kaldıracımızı ona indirelim bu sefer. Bakalım ne değişecek. Buradan ona doğru çekiyoruz kaldıracımızı. Onayla diyoruz. Şimdi kullanacağımız bakiyeyi yüzde yirmi olarak belirleyelim. Burada yüzde yirmiyi alıp tekrardan aynı uzun pozisyon yani long pozisyon aç diyoruz. Tekrardan buraya geliyor pozisyonumuz. Gördüğünüz üzere aynı miktarda dört yüz dolar civarında bir pozisyon büyüklüğümüz var. Hatta videoyu biraz daha geri sarıp bir önceki pozisyona bakarsanız da likidasyon seviyesinin aynı olduğunu görebileceksiniz. Burada bizim için önemli olan pozisyon büyüklüğüyle likidasyon seviyesini iyi ayarlayabilmek. Yani ben şu an on kaldıraç kullandım gördüğünüz gibi. Bir önceki pozisyonda yirmi kaldıraç kullanmıştım.
Ama benim pozisyon büyüklüğüm bakiyeme oranla iki katı gibi bir oran olduğu için likidasyon seviyem iki kaldıraç oranında da aynı kalmış oldu. O yüzden kaldıraç çok önemli değil. Pozisyon büyüklüğünüz ve likidasyon fiyatınız çok önemli kalıyor bu durumda.
İzole marjin, çapraz marjin nedir?
Şurada gördüğünüz üzere bir çapraz yazan kısım var. Bunun üzerine bastığımız zaman sizin pozisyon açma modunuzu belirliyor. Çapraz marjin sizin tüm vadeli işlemlerdeki bakiyenizi kullanarak bir pozisyon açtığınız bir seçenek oluyor. İzole marjin kısmı da sizin belirlediğiniz bir miktarda pozisyonunu riske atmış oluyorsunuz. Yani hemen bunu bir örnekle anlatalım. İzole kısmına tıkladık, onayla dedik ve izole moduna burada gördüğünüz üzere geçiş yaptık. Hemen bir pozisyon açalım. Buradan bakiyemizin yüzde onu kadar ayarlıyoruz. Tekrardan kaldıracımız da on katı. Burada on x gördüğünüz üzere. Burada uzun pozisyon yani long bir işlem açıyoruz. Hemen pozisyonumuz zaten aşağı tarafa geliyor. Gördüğünüz üzere burada bir likidasyon fiyatımız da var. Hem de çok yakında bir likidasyon fiyatımız var. Çünkü vadeli işlemlerdeki bütün bakiyemiz değil, bizim burada belirlediğimiz marjin kadar riskimiz var artık. Bu kadar riske attığımız için bu pozisyon likide olduğunda yirmi iki dolarımızı kaybedeceğiz. Çünkü izole bir pozisyon açtığımız için sadece marjin kısmında yazan kadar bir bakiyeyi riske atmış oluyoruz. Buraya istersek şuradaki düzenle butonuna tıklayabilir. Ekle dediğimiz zaman marjin kısmına ekleme yaparız. Ancak giriş seviyemiz değişmez arkadaşlar. Bunu çok kez yanlış bilenler de oluyor. Buradan ekleme yaparsanız likidasyon fiyatınızı düşürüp izole pozisyonunuzun marjinini yani içerisindeki bakiyeyi büyütmüş olursunuz. Buraya hemen bir yirmi daha yazalım. Gördüğünüz üzere buradaki likidasyon fiyatı değişmiş olacak. Orayı da takip edin. yirmi yazıp onayla diyoruz. Hemen likidasyon fiyatımız düşmüş oldu. İzole pozisyonda likidasyon fiyatımızı düşürmek için buradaki butonu kullanıyoruz. Ama bu pozisyonu büyütmek için yine aynı şekilde buradaki pozisyonla az önce nasıl girdiysek buraya bir yüzde on yazalım. Uzun pozisyon aç diyelim. İşte bu zaman pozisyonumuza ekleme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz üzere hem likidasyon fiyatımız arttı ama pozisyon büyüklüğümüz dört yüz dolara çıkmış oldu. Az önce iki yüz dolardı. İsterseniz hemen tekrardan videoyu geri sarıp teyit edebilirsiniz. Şimdi dört yüz dolara çıkmış oldu. O yüzden likidasyon fiyatımız da pozisyonumuz büyüdüğü için yaklaşmış oldu. İzole kısmında bu pozisyon likide olursa artık kırk dolarımızı kaybedeceğiz. İzolenin mantığı budur arkadaşlar. Şu anda kullanılabilir bakiyemiz yüz doksan bir dolar olarak görünüyor. Eğer çapraz pozisyon açsaydık likidasyon fiyatımız çok çok daha altında olacaktı. Onun da örneğini hemen gösterelim. Bu pozisyonu piyasa emriyle isterseniz kapatabilirsiniz. İster limit emrindeki yanındaki kısma kutucuğa fiyatı girip limit derseniz de limit emriyle kapatabilirsiniz. Piyasa emrinde on bin dolarda dört dolar komisyon ödersiniz. Limit emrinde de on bin dolarda iki dolar ödersiniz. O yüzden bu detaylar da önemli. Piyasa emri girerseniz de anlık olan fiyattan pozisyonunuzu kapatmış olur. Hemen biz hızlı olsun diye piyasadan kapatalım. Hemen çapraz pozisyona geçelim. Buradaki butona basıyoruz. İzole olan kısmını çapraz olarak değiştiriyoruz. Aynı pozisyonu tekrardan açalım. on kaldıracımız var. yüzde on yapalım. Long uzun pozisyon aç diyelim. Pozisyonumuz yine aşağıya geldi.
Şu anda herhangi bir likidasyon fiyatımız yok. Yani bu pozisyonun tamamen kapatıp tüm paramızı kaybetme ihtimalimiz yok. Neden? Çünkü pozisyon büyüklüğümüz iki yüz yirmi bir dolar. Bizim varlıklar kısmında cüzdan bakiyemize baktığımız zamansa iki yüz elli bir dolar. Yani bizim cüzdan bakiyemizden daha düşük bir pozisyon büyüklüğümüz olduğu için bu pozisyon sıfıra bile gitse biz en fazla bu pozisyonun iki yüz yirmi bir dolar kaybedebilir ama tüm bakiyemizi kaybedemeyiz. Çapraz pozisyonun böyle bir avantajı var. Total bakiyenizi kullandığı için likidasyon fiyatınız düşük kalıyor. Bu pozisyona ekleme yapalım. Total bakiyemizden daha yüksek bir pozisyon açalım ki kaldıracı kullanabiliyor olalım. Tekrardan bir yüzde onluk ekleme yapıyoruz bu çubuktan. Uzun pozisyon aç diyoruz. Gördüğünüz üzere pozisyon büyüklüğümüz artık dört yüz kırk iki dolar. Yani bakiyemizin neredeyse iki katı kadar büyüklüğünde. O zaman bir likidasyon seviyemizin çıkması gerekiyor. on beş bin dokuz yüz doksan dolar gibi bir likidasyon seviyemiz var. Eğer Bitcoin'in fiyatı buraya düşerse artık ben cüzdanımdaki tüm varlıkları kaybedeceğim anlamına geliyor. Ama artık iki katı kadar bir pozisyon açtığım için bu Bitcoin yüzde beş yükselse ben artık yüzde on kazanmış gibi olacağım. on katı kaldıraçla kullansak bakiyeye oranla pozisyon büyüklüğümüz iki katı olduğu için aslında biz kaldıracı burada iki katı kadar olarak kullandık. Çaprazla izole arasındaki fark budur.
Long short pozisyonları nasıl açılır? Pozisyonumu tek seferde mi kapatmam lazım?
Tabii çok güzel bir soru. Bu pozisyon açıp kapatırken nelere dikkat etmeliyiz? Az önceki pozisyonlarda direkt açıp hemen kapattık. Ama bunu isterseniz parçalı olarak da kapatabilirsiniz. Bu kar alma mantığına girer. Hatta bu örnek işlemi de short pozisyon, yani düşerken para kazanabileceğimiz kısa pozisyon aç kısmından gösterelim. Zaten long'u bir önceki işlemlerde göstermiştik. Şimdi short'tan bir örnek açalım. Yine Bitcoin üzerinden gidelim. yüzde ondan devam edelim. Kısa pozisyon aç diyoruz. Şimdi biz burada bir kısa pozisyon, yani short pozisyon açtık. Bu ne demek oluyor? Şu anda Bitcoin'in fiyatını görüyorsunuz. otuz altı bin sekiz yüz altmış dört dolar. Bu her düşmeye başladıkça biz bu fiyattan satış girdiğimiz için bu fiyatın altında kaldığı sürece düştüğü rakam bizim için kar sayılacak. Çünkü biz bu rakamdan satışı girdik. Pozisyonu kapatırken alış gireceğiz. Artık daha düşük rakama alabileceğin için aradaki fark senin karın oluyor. Ne kadar düşerse bu aldığın fiyattan o kadar kar etmiş oluyorsun. Sen yani bu sebeple satışına, düşüşüne işlem açmış oluyorsun. Hemen tekrardan anlatmaya devam edelim. Gördüğünüz üzere pozisyon büyüklüğümüz iki yüz yirmi bir dolar. Giriş fiyatımız da bu. Bunun altına ne kadar düşerse ben o kadar kârdayım. Peki bu pozisyon kar yazmaya başladı diyelim. Bir bakıyorum yirmi dolarlık zaten bir marjinim var. Bu bana kar getirmiş otuz dolar. Ama ben tamamını kapatmak istemiyorum. Yarısını on beş dolarını almak istiyorum dediğin zaman da şurada hemen gördüğünüz olan bir kutucuk var. Bunun üzerine tıklayın. Bunun üzerine tıkladığınız zaman size yüzdelik olarak da, e, seçenekler sunuyor. İsterseniz bu kutucukta ne kadar adediniz varsa, bizde sıfır nokta sıfır altı varmış, sıfır nokta sıfır sıfır birini satmak istiyorum dediğin zaman o zaman buradaki silersin. İstersen yüzdelik olarak işaretler, ister buraya manuel yazarsın. Biz manuel yazdık. sıfır nokta sıfır bir yazıp Buraya fiyat belirlersiniz ya da piyasa emriyle direkt sıfır nokta sıfır biri satış girebilirsiniz. Limit girmek için de burada Bitcoin fiyatını yazarsınız. Örneğin buraya otuz beş bin yazalım. Çünkü düştükçe para kazanıyoruz short işlemden. Ve limit butonuna basarsak direkt otuz beş bin dolardan bir satış emri, yani aslında short işlemi olduğu için alış emri girmiş olacak oraya. Alış emriyle de bu kısımda kar etmiş olacaksınız. Açık emirler kısmına geldiğiniz zaman da burada pozisyonunuzu görebilirsiniz. Aynı zamanda bu fiyata geldiği zaman ne kadar kar edeceğim ya da ne kadar zarar edebilirim daha yükselirse onu daha kolay bir şekilde görmek isterseniz hemen pozisyonlar kısmına geliyorsunuz. Burada pozisyon K Z D kısmında bir düzenle butonu var. Ona basıyorsunuz. Sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Kar al kısmına, e, sallıyorum. yirmi beş bin dolar yazalım bu sefer. yirmi beş bin dolara geldiği zaman yetmiş bir dolar kar ediyormuşuz. Alt kısımda da zararı durdur kısmı var. Yani biz Bitcoin'e otuz altı bin sekiz yüz dolardan bir short işlemi açtık. Bu yükseldikçe de zarar edeceğiz tabii ki. Eğer kırk bin dolara gelirse ben artık daha fazla zararı kabullenemem derseniz de burada stop, yani zararı durdur emrini girmeniz gerekiyor. kırk bin dolara geldiği zaman da on sekiz dolar civarında da bir zarar ediyor olacakmışız. Biz buna onayla dersek kırk bin dolara geldiği zaman zararı durduracak, orada pozisyonu kapatacak. yirmi beş bin dolara geldiği zaman da kar alacak, yetmiş dolar kazanmış olacak. Aynı zamanda burada bir limit emrimiz de vardı. O limit emir gerçekleştiği zaman da pozisyonumuzun bir kısmından kar almış olacak ve biz parçalı kapatmış olacağız. Tamamını da kapatmak istiyorsak oradaki düzenleme butonuyla tamamını da kapatabiliyor olacağız. Buradan da emirlerinizi kontrol edebilir. Sonradan isterseniz çöp kutusu butonuyla da açtığınız emirleri iptal edebilir. Yeni emirler girebilirsiniz. Evet, bu videoda en temelinden pozisyon nasıl açılır kapatılır bunu öğrenmiş olduk. Diğer videolarda daha spesifik konularda anlatacağız. Çünkü vadeli işlemler çok fonksiyoneldir. Mesela şurada tek varlık modu yazıyor. Bunu multi yaptığınız zaman size ne gibi yararı olabilir onlardan da bahsedeceğiz. O yüzden videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, aklınıza takılan bir şey varsa kesinlikle sormayı ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın.